Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İncirlik üssünde on iki yıllık yasak kalktı, mahalle hareketlendi. Değerli izleyenler, Sarıçam ilçesine bağlı İncirlik Mahallesi, Körfez Savaşı ve A B D'nin Irak işgali döneminde yirmi bini aşkın askerin oluşturduğu ekonomiyle altın çağını yaşadı. iki bin iki yılında asker sayısının azaltılmasıyla birlikte ekonomi biraz yavaşlasa da iki bin on bir yılında DAEŞ tehlikesi nedeniyle askerlerin dışarıya çıkmasının yasaklanmasıyla tam anlamıyla hareketlilik son buldu. Aradan geçen yıllarda iş yerleri bakımsız kaldı. A B D'li askerlerin üsten çıkmasına izin verildi. Haberi alan esnaf iş yerlerinin kepenklerini açmaya başladı. İlk olarak iş yerlerinde tadilat yapan esnaftan yüzde otuzu işbaşı yaptı. Büyükşehir Belediyesi ekiplerinin de çevre düzenlemesi ve yollarda asfalt çalışması yaptığı görüldü. Bölgenin otuz sekiz yıllık esnafı Muzaffer Güven, üsse giriş çıkışlar kapatılmadan önce dericilik üzerine çalıştığını belirterek şu an iş yerini giyim mağazasına dönüştürdüğünü söyledi. Güven, eskiden işler çok iyiydi. İnsanlar burada çok güzel döviz kazanıyordu ancak kapanınca her taraf harabe oldu. Kapı açıldı ancak giriş ve çıkışlar beklediğimiz gibi değil. Esnaf da ciddi bir hazırlık yapamıyor çünkü ileride tekrar kapanıp kapanmayacağı belli değil dedi. Bölgede Carlos lakabıyla tanınan konfeksiyoncu Mehmet Yılmaz ise şu anda küçük bir canlanma var. Askerler iki gündür biraz kendilerini gösteriyor ama ilerleyen ay daha kalabalık olacağına inanıyoruz. Bu süreçte internetten satış yaptık, üsttekilerle tanışıyoruz ama dışarı çıkmaları iyi oldu. Kendilerini giyip, deneyip satın alma şansına sahipler. Umarız çok daha güzel günler görürüz diye konuştu. Öte yandan üste toplamda bin iki yüz A B D'li personel bulunduğu öğrenildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.